Yapsın ama böyle soru cevap, Cem müsaade edersen, ama soru cevap olmasın.
Hocam millet ona da bakmıyor. Hiç öyle bir şey yok. Veriyor oyunu yani.
Buyurun Önder Bey, Sayın Genel Başkan. Soru cevap olmasın, polemik olmasın, açıklamasını yapsın. Çünkü cevap hakkı doğdu madem. E, ardından iki başlığım daha var. Süreyi de adaletli kullanalım. Buyurun.
Peki, çok teşekkür ederim Hülya Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum sayın konuklara.
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar.
Ee, bir e, bilgi kirliliğine e, sebebiyet verilmemesi için size bağlanmak istedim.
Buyurun, buyurun efendim.
Demokratik Sol Parti kurulduğundan beri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Atatürk ilkeleri ve Cumhuriyet devrimleri tahtında ilelebet yaşaması için mücadele eden ve bunun için kurulmuş bir siyasi partidir Bülent Ecevit'in başkanlığında. Ee, biraz önce sizin sohbetinizde e, Demokratik Sol Parti'nin e, Cumhur İttifakı içerisinde AK Parti listelerinden seçimlere katılma e, kararını almasına yönelik e, eski milletvekili ve e, bakanlar diye kendilerini tanımlayarak e, buna karşı çıktıklarını belirten kişilerin hiçbirisi bugün itibariyle Demokratik Sol Parti'nin üyesi değildir. Bunların büyük bir çoğunluğu iki bin iki yılında D S P ikiye bölündüğünde Ecevit'i sağlığında hançerleyerek gidenlerdir. Ecevit'in kemiklerini asıl sızlatan onlardır. Bunların bir kısmı da daha sonra Sayın Zeki Sezer yönetiminde görevde yer almış, başta Melda Bayer Hanım olmak üzere partide bakanlık yapmış, örgüt kurulu başkanlığı yapmış. Sayın Zeki Sezer'in istifasından sonra kurultayın hemen ertesi günü, pazar günü yapılan kurultayın hemen ertesi günü noter aracılığıyla D S P'den istifa ederek geçtiğimiz aylarda İYİ Parti grup toplantı salonunda yakasına İYİ Parti rozetini takmış ve Ecevit'ten bir şiir okuyarak ben buraya borcumu ödemeye geldim diyen birisidir. Yani İYİ Parti Sayın Melda Bayer'e nasıl bir iyilik yapmış ya da katkı sunmuştur ki onlara borç ödeme ihtiyacı hissetmiştir. Bunların bir kısmı başta Hasan Gemici olmak üzere onunla birlikte birçok eski milletvekili ve bakan Cumhuriyet Halk Partisi'nden milletvekilliği için müracaat etmiştir.
Sayın Aksak, Sayın Aksakal özür dilerim. Onur iste.
Benim sözümü kesmeyin Sevilay Hanım.
Sevilay,
Ay Genel Başkan
Ee, sizin
Sevilay Yılman bir açıklasın.
yardımcısı.
manipülasyonunuza izin vermeyeceğim.
Tamam Sayın Genel Başkan, siz açıklamanızı yapın.
Demokratik Sol Parti'nin katıldığı en son seçim iki bin on dokuz seçimleridir.
iki bin on dokuz. En son D S P'nin seçimi iki bin on dokuzdu.
iki bin on sekiz ama genel seçim iki bin on sekiz.
Evet, iki bin on dokuz yerel seçimleridir.
iki bin on dokuz yerel seçimleri.
Büyük şehirlerde
iki
Ama iki bin on
bir
bin on sekiz
sekiz yerel
nokta kırk yedi oy almıştır.
yerel seçim.
Y S K'nın sitesi önünüzde, Y S K nokta gov nokta tr'ye yazıp yerel seçim sonuçlarına bakabilirsiniz.
genel seçim. Biz e,
Türkiye genelinde de
Yerel seçim.
ya yerelle
Ye,
bin dört yüz, bin dört yüz seçim çevresinden dört yüz yedi tanesinde seçime katılmış ve yüzde sıfır nokta doksan sekiz oy almıştır.
genel karşılaştırılır mı? iki bin on sekizi sorar.
D S P'yi kimsenin karalamasına ve manipülasyon e, bilgileri da,
Öyle bir şey yapmıyor.
kimse D S P'yi
e, paylaşmasına
Allah Allah.
karalamıyor. Kimse, bir dakika Sayın
müsaade etmeyeceğiz.
Önder Bey bir sakin olun lütfen.
Genel Başkan, kimse D S P'yi karalamıyor.
Aldığımız, aldığımız karar Bülent
Önder Bey,
Yani her,
Ecevit'in kendi
Önder Bey
herkes
duruşu ve
gerçekler
bugünkü,
görüşleri
canınızı
bir dakika
çerçevesinde bir karardır.
sıkmış ama bir saniye.
Sevilay Yılman bir saniye müsaade eder misiniz? Kimse e, D S P'yi karalamıyor burada. Kimse hiçbir partiyi karalamıyor.
Evet.
Yani herkes
Öyle bir şey yok ya.
Hayır, orada orada Sayın e, Sayın Yılman'ın e, Sayın Rahşan Ecevit'i anarak da D S P'nin eski D S P olmadığını vurgulaması da çok
ortaklaşma, bir dakika, bir ortaklaşma ve ittifak meselesi. Sayın Sayın Başkan.
Evet.
yanlış. Çünkü Sayın Rahşan Ecevit
Ya eski D S P olması gerekmiyor ki
E bunda ne
bu iki bin dokuz
Sayın Başkan yani.
Sayın Başkan.
var yani? Bu buna niye sinirleniyorsunuz
kurultayından sonra Emrahhan Halıcı ile
Sayın Başkan, Sayın
ki?
birlikte partiden ayrılmışlar.
Başkan, Sayın Başkan, Sayın Başkan böyle net anlaşılsın efendim, müsaade edin. Ayrıca eski D S P olması da gerekmiyor diyor ya Faruk Aksoy.
Gerekmiyor ki zaten yani. Niçin gereksin?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Şimdi bugün, bugün yani günümüzde, günümüzde bu sistem içinde, özür dilerim bir saniye, bir dakika, bir saniye lütfen.
Bir dakika ya, bir saniye. Hayır, Rahşan Hanım'ın ya ama bak.
Günümüzde, hepinizden özür diliyorum bir saniye. Yani günümüzde bu ittifak sistemi içinde partilerin birlikte bir paydaşlık kurması, bir dayanışma kurması, ittifak içinde ittifak kurması, oy sistemi, matematik, aritmetik, bunun üzerine konuşuyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yani D S P'den de bugün Sayın Erdoğan'la bir görüşme yapıldı. Sayın Kılıçdaroğlu zira. Siz bir açıklama yaptınız. Sayın Erdoğan'a destek sundunuz. Siz destek sununca yani D S P'nin geldiği gelenek, ilkeler üzerinden bakılıp da yani geçmiş bugün karşılaştırması da ayrıca bir gazeteci bunu da yapabilir.
Evet.
Yani hakarete varmadığı sürece herkes eleştirebilir.
Elbette, ancak doğruları söyleyerek yapabiliriz.
Tabii, tabii, tabii.
Bülent Ecevit de geçmişte Sayın Devlet Bahçeli ile Sayın Necmettin Erbakan'la da ittifaklar kurmuştur.
Efendim Sayın Aksakal, bakın ben Rahşan
Bugün Cum- Millet
Bir bitirsin.
Hanım'ı tanıyan yakından.
İttifakı yapısı içerisinde tek listeden
Sevilay Yılman bir bitirsin, bitirsin, bitirsin.
Ama bu karalama değil.
Saadet Partisi ile Gelecek Partisi ile eğer Cumhuriyet Halk Partisi bir ittifak kurabiliyor, ona e, izin verebiliyorsa ya da bunu makul görebiliyorsa insanlar, bu seçim sisteminde böyle sonuçlara da e, katlanmak zorundalar, olabilirliğini kabul etmek zorunda.
Bitirsin, geleceğim, bitirsin. Olabilir, olabilir, olabilir. Tabii.
Biz şu duruşu sergiliyoruz. Demokratik Sol Parti milliyetçi, vatansever, emekten yana sol bir partidir ve her zaman emperyalizmin karşısında durmuştur. Amerika, Amerika'da emperyalizmin dünyadaki küresel sistemde
Şimdi biz bunlarla ilgili bir şey mi söyledik? Ben anlamadım.
Yok, bir saniye bir
Faruk Bey.
temsilcisi olduğuna göre Amerika neredeyse D S P onun karşısındadır.
bitirsin. Evet.
Bu kadar net.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tabii ben, ben şu...
Bugün partinizden de istifalar oldu. Sevilay Yılman bir saniye. Ben polemik olsun istemiyorum.
Bakın, özür dilerim, o da
Karşılıklı
Hayır ama
yanlış.
olmasın.
karalamadım
Rica ediyorum.
Partimizden istifa
yani.
Tamam.
değil. Genel Başkan Yardımcısı arkadaşlarımız partideki başkanlık kurulu görevlerinden ayrıldılar.
Evet tabii bunu söyledim. İki genel başkan yardımcısı arkadaşınız istifa etti. Partiden ayrıldı.
Partiden değil, hayır partiden değil.
Parti istifa ettiler.
Genel Başkan yani.
Genel başkan yardımcılığında.
Genel Başkan Yardımcısı.